Ve o değerli olmak, yeterli hissetmekle ilgili aslında hani depresyonun, kaygının, öfke nöbetlerinin hani tek sebebi bu değil ama işte kimi insan değerli ve yeterli hissedemediği için ne oluyor? Depresyona giriyor. Kimisi kaygılanıyor, kaygı bozukluğu tanısı alıyor. Kimi obsesif kompulsif geliştiriyor. Hepsinin temelinde aslında sevgi, değerli olmak, yeterli olmak ve sevildiğini hissetmek var. Bütün psikolojik rahatsızlıkların temelinde ve ruhsal sorunların temelinde değerli olmak ve yeterli hissetmek, sevilmek var diyebiliriz. Bu şekilde videomuzu bitirelim. Umarım sizler de değerli ve yeterli olduğunuzu hissedersiniz ve hissedemiyorsanız bile değerli ve yeterli olduğunuzu hissettiğiniz zamanları ve belirli emeklerle, çabalarla, farkındalıklarla, duygusal ve düşünsel çalışmalarla ulaşırsınız. Bu şekilde videomu sonlandırıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Bu gibi videoların devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorumlar yapmanızı bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Sizi sevmem için tanımama gerek yok. İnsan içinde insan sevgisi varsa hani karşısındaki insanları tanımadan da sevebilir. Sevgilerimi yolluyorum hepinize. Sağlık ve huzurlu, farkındalıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.